Bazen bir fikir zihnindeki tüm kilitleri açar. O gün eski bir defterin sayfalarını karıştırırken karşıma çıkan tek bir cümle hayatımın yönünü tamamen değiştirdi. Red Pill, sana anlatılan masalları bir kenara bırakıp gerçeğin sert yüzüyle yüzleşmek demek. Belki sen de hayatında böyle bir uyanış anı yaşamışsındır. Benim için o an Red Pill ile tanıştığım gündü. Bu sadece bir film sahnesi değildi. Bakış açımı kökten değiştiren bir farkındalıktı. O zamana kadar bana gösterilen dünya ile gerçekler arasındaki derin uçurumu görmemiştim. Senin de başına geldi mi hiç? Yıllarca bir şeye inanıyorsun, sonra anlıyorsun ki sadece yarısı doğruymuş. İşte o gün aklımdaki bütün kalıpları yıktım. Bazıları paranoyak oldun dedi, bazıları gözün açıldı diye destek verdi. Peki sen hangisini seçersin? Gerçekleri bilmek mi yoksa huzurlu bir yalan mı? Videonun devamını kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutma. O günden sonra hayatımın kontrolünü elime aldım. Hedeflerim, çevrem, hatta günlük alışkanlıklarım bile değişti. Ve fark ettim ki özgürlük sadece zihinde değil, maddiyatta da başlıyor. Bana şunu öğretti. Gerçekleri görmek cesaret ister ama o cesaret seni zincirlerinden kurtarır. Tıpkı karanlık bir tünelde yürürken uzaktaki ışığın yolunu göstermesi gibi. Zihinsel zincirlerimi kırdım. Şimdi sıra maddi zincirlerimi kırmakta. Çünkü zihnini özgürleştiren kişi parasını da yönetebilir. Piyasalara adım atarken öğrendim ki Bitcoin, altın, gümüş hepsi farklı karakterlere sahip oyuncular gibi. Bitcoin hızlı ve dalgalı, altın ise uzun vadede güvenli bir liman. Gümüş ise geleceğe umut vaat ediyor. Borsa grafiklerini okumak yeni bir dil öğrenmek gibi sabır ve tekrar istiyor. Bugün S P beş yüzdeki yükseliş yatırımcıya moral verdi. Ancak dalgaların durulmasını beklemek her zaman en akıllıca tercih. Tıpkı Red Pill'de olduğu gibi finansal kararlarında da önce gerçeği görmek gerekir. Bu hikaye kalbine dokunduysa yorumlara bir kalp bırak, abone ol çünkü bu yolculukta yalnız kalmak istemiyorum ve videoyu paylaş ki bir başkasının da gözleri açılsın.